Sevgili izleyiciler, geçtiğimiz hafta oynanması gereken amatör maçlar hava şartlarından dolayı ertelenmişti. Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu yöneticileri, İl Tertip Komitesi daha doğrusu amatör maçların yarın oynanacağını belirtti. Ayrıca sahaları hazır hale getiren Gençlik Spor İl yöneticileri ve emek veren çalışanlarına teşekkür ediyoruz diye açıklama yapıldı.
Etkili olan yoğun kar yağışları maçların da ertelenmesine neden olmuştu. Kar yağışı nedeniyle tüm ülkede olduğu gibi Van'da da futbol müsabakaları ve amatör müsabakalar geçtiğimiz hafta ertelenmişti. Saha temizliği için Van Gençlik Spor İl Müdürlüğü harekete geçti. Ekipler maçların oynaması için yoğun çaba sarf ederek sahaları temizledi. Van Amatör Kulüpleri Federasyonu Tertip Komitesi Başkanı Taner Coşkun yaptığı açıklamada Gençlik Spor İl Müdürlüğü ile yakın işbirliği içerisinde çalışarak mümkün oldukça sahalarımızın açık olması ve maçlarımızın ertelenmemesi için yoğun çaba içerisinde olduk ve olmaya devam edeceğiz dedi. Coşkun, bu düşüncelerle sahalarımızın temizlenmesi için yoğun çaba sarf eden başta Gençlik Spor İl Müdürümüz Sayın Nevzat İnanç'a, ilçe müdürlerimize, tesis sorumlularımıza, emekçi arkadaşlarımıza İl Tertip Komitesi adına teşekkürlerimizi sunuyoruz ifadelerini kullandı. Taner Coşkun, ikinci yarının Van amatörlerine hayırlar getirmesini temenni ediyoruz dedi.